Rüya Dünyasının Kapısı. Bir zamanlar sessiz bir kasabada geceleri hayallerle dolu rüyalar gören Deniz adında cesur bir çocuk yaşardı. Her gece yatağına uzanır uzanmaz zihninde uçsuz bucaksız maceraların izlerini taşıyan renkli rüyalar canlanırdı. Fakat bir gece Deniz'in hayatını sonsuza dek değiştirecek olağanüstü bir olay gerçekleşti. Ay ışığının gümüş parıltısıyla aydınlanan rüyasında Deniz, uzayın derinliklerinden fısıldayan eski bir kapıyla karşılaştı. Bu kapı, yüzyılların bilgeliğini taşıyan, özenle oyulmuş, antik ahşap üzerine işlenmiş gizemli sembollerle süslenmişti. Kapının yüzeyi sanki geçmişin sırlarını anlatır, geleceğin umut dolu ışıklarını yansıtır gibiydi. Hafifçe titreşen bu kapı Deniz'e, "Gel, içeri adım at ve hayallerin ötesindeki dünyayı keşfet," dercesine davet ediyordu. Cesaretini toplayan Deniz, kapının soğuk yüzeyine dokunduğunda kalbinin attığı ritimle uyumlu bir titreşim hissetti. Kapı yavaşça aralandı ve Deniz, ışığın ve renklerin dans ettiği, aklının sınırlarını aşan bir aleme adım attı. Karşısına çıkan manzara nefes kesiciydi. Gökyüzü pırıltılı yıldızlarla bezeli, adeta sımsıcak bir kucaklamayla etrafı sardı. Yerçekimine meydan okuyan yüzen adalar, havada süzülen devasa ağaçlar ve melodik bir rüzgarın eşlik ettiği çiçek bahçeleri. Her şey normal dünyanın ötesinde rüya ile gerçeğin iç içe geçtiği büyülü bir alem sunuyordu. İlerledikçe Deniz bu olağanüstü evrende yalnız olmadığını fark etti. Parıldayan bir nehrin kenarında ince ve zarif bir ışık huzmesi şeklinde beliren Minerva adında bilge bir periyle tanıştı. Minerva gümüş kanatlarıyla nazikçe süzülerek Deniz'e şöyle dedi: "Bu rüya dünyası hayallerin, umutların ve sevginin kaynağıdır. Fakat karanlık gölgeler umudun parlak ışığını sarmaya çalışıyor. Senin içindeki saf cesaret bu dengeyi yeniden sağlamamızda bize yardım edebilir."
Minerva'nın sözleri Deniz'in yüreğine derin bir iz bıraktı. Artık bu fantastik alemde sadece güzellikleri keşfetmekle kalmayacak, aynı zamanda umudun ve cesaretin gücüyle karanlığa meydan okuyacaktı. Minerva'nın rehberliğinde Deniz, ışıl ışıl parıldayan nehirler boyunca yürüdü. Kristal ormanlarda ağaçların fısıldadığı eski hikayeleri dinledi. Her adımda evrenin saklı sırlarına tanıklık etti. Sanki doğanın her zerresi ona unutulmuş efsanelerin melodilerini fısıldıyordu. Fakat her masalın karanlık bir yanı olduğu gibi bu rüya dünyasında da zorluklar vardı. Derin, sislerle kaplı bir vadide umutsuzluğun ve korkunun gölgesi kol geziyordu. Bu vadide Deniz sessizce kendini saran devasa bir gölgeyle karşılaştı. Gölge boğuk ve ürkütücü bir sesle "Hayal kuranların ışıltısını yok edeceğim." diyerek Deniz'e meydan okudu. O an Deniz'in yüreği bir an için titredi. Fakat aklında Minerva'nın sözleri yankılandı. Gerçek cesaret en karanlık anlarda bile içimizde parıldayan bir ışıktır. Derin bir nefes alan Deniz tüm korkularını geride bırakarak gölgenin karşısına geçti. İçinde saklı umut ve sevgiyle "Benim içimdeki ışık hiçbir karanlık tarafından söndürülemez." diye haykırdı. Kalbindeki o sıcak ve samimi ışık gölgenin soğuk dokunuşuyla yarışırcasına güçlendi. Bir anda gölge erimeye başladı, yavaşça dağılırken yerini parlak, umut dolu bir ışığa bıraktı. O an rüya dünyası yeniden canlandı. Renkler eskisinden daha canlı, melodiler daha neşeli ve dostluklar daha samimi hale geldi. Minerva'nın gözleri gururla parıldadı. "Sen gerçek bir kahramansın Deniz. Cesaretin ve hayal gücün bu dünyayı karanlıktan aydınlığa taşıdı." Görevini başarıyla tamamlayan Deniz, Minerva ve yeni dostlarının vedası eşliğinde yavaşça rüya dünyasının kapısından dışarı çıktı. Uyanır uyanmaz Deniz'in kalbinde taşıdığı o olağanüstü macera gerçek dünyada da sıcacık umutlar ve güç katmıştı. Artık o sadece hayal kuran bir çocuk değil, içindeki ışığıyla karanlığa meydan okuyabilen, yaşamın zorluklarını aşabilecek bir kahramandı.
Her gece rüyalar alemine açılan o sihirli kapı Deniz'i yeniden bekler oldu. Çünkü o kapı yalnızca rüyaların değil, her insanın içinde saklı olan umut, cesaret ve sevginin kapısıydı. Ve masal bize hatırlatır ki en karanlık gecelerde bile içimizde parlayan bir ışık vardır. Yeter ki ona inanıp yolunu aydınlatmasına izin verelim. Masal diyarında bir yolculuğa daha çıktık. Yeni maceralarda buluşmak için abone olmayı unutma.